StarLadder Budapest 2025 Major Pick'emlerine hoş geldiniz. Bugün aşama 1'i yapacağız. Major ayın 24'ünde oynanacak. Yani seçim yapmanız için toplamda 10 gününüz var arkadaşlar. Acele etmeyin, analizlerinizi iyi yapın. Birden fazla kanal takip etmeye çalışın mümkünse. Özellikle ve özellikle yabancı e-sporcuların da pick'emlerini bu kanalda ben tekrardan paylaşıyor olacağım birkaç gün sonra. Sadece herkesin yapmasını bekliyorum. Şimdi Pick'em sistemini bilmiyorsanız basitçe anlatayım. 3-0-0-3 ve 3-1-3-2 çıktı denilen sistemlerimiz var. Eğer 0-3'e koyduğunuz takım 0-3 çekmezse buradan puan alamıyorsunuz. 3-0'a çıktı dediğiniz takım 3-1 veya 3-2 çıkarsa puan alamıyorsunuz. Gene aynı şekilde 3-1-3-2'ye çıkar dediğiniz takım 3-0 çıkarsa puan alamıyorsunuz. Toplamda buradaki boşluklardan sadece 5 tane doğru bilmemiz gerekiyor. Yani 3-0 ve 0-3'ün hiçbirini bilmesek dahilinde şuradaki 6 slotun 5'ini doğru bildiğimiz anda üst tura çıkmaya hak kazanıyoruz. Yanlış bilirsek bile aşama 2, aşama 3 pick'emlerini yapmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Aşama 2 veya aşama 3 pick'emlerini aşama 1 bitmeden yapamazsınız. O yüzden öncelikle bunu yapacağız. Konsept belli. Takımlar hakkında konuşacağım. Kendi fikirlerimi vereceğim. Videonun tamamını izlerseniz sizler için daha iyi olur. Takımlar hakkında özellikle bilginiz yoksa elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi merak edenleriniz de olabilir. Şahsen benim rozetlerim burada. Austin Major'unda gümüş aldım. Ne yazık ki ve ne yazık ki ama geri kalan her majörde en kötü gold aldığımı görebiliyorsunuz. Zaten 2019'dan beri de yapıyorum. Çok fazla uzatmadan takımlara geçelim. Benim için Stage 1'in favorisi Legacy arkadaşlar. Ben tanıştım, kankalaştım, takipleştim falan filan diye demiyorum Legacy ile. CS Asia Championship'te de, PGL Bukarest'te de verdikleri performans inanılmaz iyiydi. Az kalsın temsilcimiz olan Aurora'yı kupadan ediyorlardı. Kazandıkları takımlar, oynadıkları oyunlar oldukça güzel. Çok formda olan bir Gentlemates. Bence fena gitmeyen Astralis, FlyQuest. Bence gene çok formda olan takımlardan birkaç tanesi. Stage 3'te göreceğimiz Pain. Bunları yendiler. Asia Championship'te bence Stage 3'ün gene favorilerinden bir tanesi 3D Max'i yendiler. İki kere yenmişler hatta. Bence son dönemlerde kötü <laughs> performans gösteren bir Heroic de yeniyorlar. Ve son dönemlerdeki gösterdikleri performans oldukça iyi ve özellikle geçen majörü hatırlarsanız ve benim de inatlarımı hatırlarsanız ne kadar bizleri sürpriz bir takıma soktuğunu görebiliyoruz. Bu yüzden bu sefer inatlarımın tamamını bırakıyorum. Belli başlı inat ettiğim, nefret ettiğim takımlarla hiçbir şekilde duygusal ilişki kurmadan full objektif bir şekilde pick'em yapacağız. O yüzden benim için Legacy buranın favorisi. FaZe favorisi mi? Bence FaZe yakından uzaktan favorisi değil arkadaşlar. Rain gittikten sonra biliyorsunuz ki buraya Twist geldi. Twist bence çok güzel ve kaliteli bir oyuncu. Fakat hala da bu takımın çok büyük eksiklikleri var. Oynadıkları oyunlar, yapmaya çalıştıkları şeyler yeteri kadar güzel değil. Ve bununla da birlikte çok çok büyük umudum yok FaZe için. Kesinlikle ve kesinlikle çıkacaklar. Ama ben 3-0 net bir şekilde FaZe'in şu ana çıkabileceğini düşünmüyorum. Zaten pick'emlerinde bir kuralı vardır. FaZe'i görüyorsanız 3-0'a koymazsınız. Ömrümde koymadım, koymayı da düşünmüyorum.
Gamer Legion bence gene buraya formda geliyorlar. Son dönem performansları çok iyi değildi. Özellikle Fissure turnuvası performansları baya baya kötüydü. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama gene yendikleri, iyi iş yaptıkları belli başlı takımlar var ve hani koçlarını falan filan da tanıyoruz. Zaten sosyal medyada kendisi de içerik üretiyor. Akıllı bir adam, zeki bir adam ve özellikle ellerindeki şu kadro oldukça potansiyelli bir kadro. PR'ın transfer söylentileri vardı fakat PR transfer olmadı. Bu yüzden de aklını daha iyi başına getirmiş diye düşünüyorum. Gamer Legion o yüzden daha da iyi oynar. B8 benim gözümdeki buranın ikinci favorisi arkadaşlar. B8'in oynadığı kadro, takım geçen majörden bu majöre kadar kadronun aynı kalması, belli başlı kalitelere sahip olması çok çok güzel bir kadro. Hem çok genç hem taktiksel açıdan çok da olgunlaşmış bir kadro. Ben B8 izlemeyi çok seviyorum. Zaten Bükreş maceralarını inanın bana Aurora'ya karşı gelmeseler de ben finalist bile gördüğüm takımlardan bir tanesiydi aslında. Hem buradaki Legacy'yi yendiler. Tekrardan 3D Max, Astralis gibi takımları yendiler. Hem de FaZe'le başa baş gidebilirler arkadaşlar ki FaZe'in bu dönemki performansı oldukça iyiydi. Çünkü yeni twist gelmişti ve taktiksel olarak belli başlı farklılıklar yapıyorlardı. O yüzden ben B8'in verdiği performanstan çok da ama çok memnunum. Onun dışında devam edelim. Burada Lynn Vision var. Lynn Vision aslında buranın dark horse'larından bir tanesi. Kaliteli işler çıkartabilirler. Bir beklentim var. 3-2'den girme ihtimalleri olabilir. M80 NA'de benim izlemeyi sevdiğim takımlardan bir tanesi çünkü Avrupalı iki oyuncusu var ve NA'de Avrupalı iki oyuncuya sahip olduğunuz zaman belli başlı avantajlarınız olabiliyor. Fakat Fragdelphia'daki verdikleri performans çok iyi değildi. Enerjiye kaybettiler. Ondan sonra gene buradaki diğer performanslara çok çok inanılmaz şeyler görmedim. O yüzden çıkabileceklerini çok düşünmüyorum. Fnatic çok zekice bir şey yaptılar. Yıl boyunca Tier 2, Tier 3 turnuvadan VRS puanları aldılar. Heroic'in düşüşüyle de birlikte majörden anında kendilerini majöre attılar yıllar yıllar sonra. Kadronun oyuncularının bazıları bilirsiniz ki Passion UA'dan gelme. Bu kadroyu bilenleriniz vardır zaten Passion UA zamanından. O yüzden kaliteli bir core var ve BlameF gibi, KRIMZ gibi de çok kaliteli oyuncularına sahipler ve ilk maçta da Red Canids'e karşı, o yüzden avantajlı olabileceklerini düşünüyorum. Bence burada iş yapabilirler ve özellikle ve özellikle Best of 1 performanslarını çok beğeniyorum. Çünkü çok unpredictable, yani tahmin edilmesi zor bir oyunu oynuyorlar. Bu yüzden de ben şahsen çıkabileceklerini düşünüyorum ki Fnatic'ten ne kadar nefret ettiğimi bilirsiniz. Ona rağmen düşünüyorum. NIP verdikleri performans güzel, kadro güzel, bir beklentim var. Sadece birazcık dengesizler benim gözümde. Yani çıkabilirler mi çıkamazlar mı inanın bana emin değilim. Çünkü StarLadder'ı izledim, hayran kaldım NIP'e. Lan dedim harbiden çıkmaya hak kazandılar. Sonra Thunderpick'te izledim. Amına koyayım dedim, özür dilerim küfür için de Venom'a kaybedilir mi dedim. PGL Bükreş'i izledim. Aurora sayesinde full izledim neredeyse. Burada performans rezildi. Yani Bir sağa gidiyorlar, bir sola gidiyorlar. Hiç ortayı bulamıyorlar. Onun dışında Parivision var. Benim gene beklentimin olduğu takımlardan bir tanesi. Jamie'nin liderliğinde bu genç kadro çok büyük şeyler yapıyor. Jamie'nin artık vurması vurmaması da çok önemli değil. Aynı şekilde koçları Dastan da oldukça kaliteli bir koç. Bunu da söyleyeyim Kazakistan sahnesinde. Özellikle oynadıkları belli başlı maçlar inanılmaz iyi durmuyor gibi olabilir ama BetBoom galibiyeti, Inner Circle galibiyeti, bunlar çok önemli galibiyetler. Bunu söyleyebilirim. Ve genç bir kadro. Jamie'nin zaten IGL'lik yeteneğini de AWP <laughs> yeteneğini de bence hepimiz biliyoruz. Çok yavaş oynatıyor oyunu ama belli başlı durumlarda, belli başlı takımlarda çok büyük zorluklar çıkartabiliyor. O yüzden Parivision'da bir üst tura çıkabileceğini şahsen düşünüyorum. Sonra FlyQuest var. FlyQuest fuck your pick'ems mentalitesine giden bir takım çıkacaktır. Daha önceden ben hiçbir şekilde ilk stage'de bir Aussie takımının, yani bir Avustralya takımının elendiğini görmedim. Nefret ediyorum kendilerinden. Favori oyuncum Regali'dir bu arada. Çok kaliteli bir oyuncu. Bunu da <laughs> ekstra olarak söyleyelim. Ama kadronun kalitesine baktığımız zaman JKS, Ins, Vextile, bunların hepsi yıllardan beri oynayan oyuncular. Ve Regali de son gelen kadro güncellemesiyle gelmişti. Ben de çok beğendiğim bir oyuncu zaten. Enerji kadro aslında çok güzel. Bro olsun, Nitro olsun, Sonic olsun, bu oyuncuları biliyorsunuz daha önceden. Ve hani NA'in aslında iyi takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Zaten M80'den daha iyi bir takım olduğu bence çok net bir şekilde belli. Ama ESL Pro League performansına baktığın zaman çok tatmin olucu bir performans değildi. En son iyi oynadıkları turnuvada zaten Philadelphia'ydı. Yani orada kazandıkları takım NIP olunca sadece böyle inanılmaz aa evet hazır diyebildiğim bir seviyede değil ne yazık ki şu anda. Sonra burada Fluxo'ya geçelim. Hatta Fluxo ve Imperial'ı aynı anda alalım. Benim gözümde kısa kesmemi isterseniz burayı, Fluxo Imperial'dan daha iyi bir takım arkadaşlar. Çünkü hem kadro kalitesi hem de yapabilecekleri kalitesinden daha iyi bir takım. Fakat iki takımın da ben şahsen çok çok uzaklara gidebileceklerini düşünmüyorum, dürüst olmamı isterseniz. Ya zaten DreamHack'te Big mağlubiyeti olsun, Venom mağlubiyeti olsun, bunlar çok çok büyük mağlubiyetler. Üstüne üstlük head to head olarak baktığın zaman sadece Ekim ayında aldıkları şu mağlubiyet bile fazlasıyla yeterli. Imperial'ın zaten yeteri kadar dışarıda oynamadığını biliyoruz. Çok fazla global turnuvaya da gidemediğini biliyoruz. Ve ben oynadıkları performanstan da çok memnun değilim. Kadronun da birazcık artık old dated olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradaki çoğu oyuncu ve bazı oyuncular Furia'dan geldi. Furia'yı değiştirmek istediği oyunculardı. Ve biraz da Imperial Furia'nın bıraktıklarını topladığı gibi de düşünebilirsiniz bu mantıkta. O yüzden de bayıldığım bir kadro değil. Öte yandan buradaki kadroyu birazcık daha fazla seviyorum. Lucas olsun, Decent olsun çok sevdiğim oyuncular zaten. O yüzden birazcık da olsa avantajlı görüyorum. Ama gene de çıkabileceklerini zannetmiyorum. Onun dışında klasik bizim 0-3'lere gelelim. Öncelikle Rare Atom'dan başlayacağım. Rare Atom'a çok fazla bileniyorum. Hala da bileniyorum. Hala da nefret ediyorum. Fakat bu sefer arkadaşlar inatlarımı bıraktım biliyorsunuz ki. O yüzden Rare Atom hakkında çok kötü şeyler konuşmayacağım. Rare Atom'un Huns'tan daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. Bu yüzden de Rare Atom'u 0-3'e koymayacağım. Bunu öncelikle söyleyeyim. Rare Atom'un En azından uluslararası sahnede Huns'tan da Red Canids'ten de daha fazla tecrübesi var. O yüzden umuyorum ki Rare Atom kendilerini birazcık bile olsa toparlayabilirler. Çünkü Huns'la başa baş gittiklerinde çok fazla düşünmüyorum. Sadece bir tane Huns mağlubiyetleri var. Ama onun dışında genel olarak Huns'u kazandıklarını görebilirsiniz. Ve durumda böyle olunca şahsen neler olur neler biter bilmek zor. İki takımın da oynadığı CS çünkü bayağı kötü bir CS. Tier 1 seviyesinde sayılmıyorlar zaten biliyorsunuz ki. Ama baktığın zaman genel avantajda eğer Rare Atom map seçimlerini doğru yaptığı sürece bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ondan sonra Red Canids, Red Canids'in problemi şu. KOS'i çok seviyorum. Drop'u da çok seviyorum. Zaten yıllardan beri beni takip eden arkadaşlar bilir. Fakat kadro yakından uzaktan hazır değil. Tecrübesi yok ve global arenada neredeyse hiç maç atmadılar. Böyle bir problem var. Her zaman Güney Amerika'da, Amerika'daki turnuvalara gittiler ve hiçbir makarası yok ve gördüğünüz zaman, maçlara baktığınız zaman burada diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü ESL Challengers oynuyorlar. CCT sezon 3 oynuyorlar. Yani burada çıkan kadrolar Eternal Fire'ın Calyx'i Murlu kadrosu oluyor, anladınız mı? Ve böyle kadrolara da yeniliyorlar. Problem de burada. Durumda böyle olunca bana bayağı ilginç geliyor. Hatta FF atmışlar. Niye FF atmışlar bilmiyorum. Çok ilginç. Bunu bilmiyordum. <laughs> Şimdi öğrendim FF attıklarını. Ya önemi yok. Görmüş olduğunuz üzere hiçbir şekilde tecrübe yok. Burada ilgimi çeken tek şey buradaki aslında MIBR'la Fluxo galibiyetleri. Ama yani öyle bir turnuva ki ömrümde izlediniz mi duydunuz mu diye sorun. Circuit X'li ya da Ferce Rush denilen turnuvaları bilmiyorum. Öyle de ilginç bir aralar. Yani herkes 0-3 çekeceklerini düşünüyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bayağı pick'em baktım. Zaten dediğim gibi pro oyuncuların pick'emlerini de anlatacağım birkaç video sonrasında görürsünüz. 11 gün olduğu için acele etmiyorum. Herkesten almaya çalışıyorum pick'emleri. Ama durumda böyle olunca yani hiç global sahnede görmedik ki. Bence taktiksel açıdan hiçbir şekilde oynamayacaklar. Full artı full aim fight'lara girerek salak saçma bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Bu çok kötü de patlayabilir. Bu çok da iyi olabilir. Bunu bilemeyiz. Huns'a gelelim. Huns'ta da benzer bir problem var. Asya dışına çıktıkları tek turnuvada CS Asia Championship'ti. Burada çok büyük stomp yediler. Hiç formda olmayan bir Virtus Pro'dan bildiğiniz stomp yediler gibi söyleyebilirim. 3D Max maçları zaten daha da komedi. Ondan sonra aşağı baktığın zaman çok da başka bir makarası yok aslında. Ben Huns'un zaten Asya kontenjanından geldiğini farkındayım. Ama Mongol sayesinde Asya kontenjanından geliyor. Mongol şu anda Stage 3'te olmasa Huns bu majörde benim gözümde olmaz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi Majors.team'e girelim. Zaten açıklama kısmında var. Onlar hakkında da birazcık konuşalım. Olay şu. Ben tam tamına aklımdaki 3-0, 3-1, 3-2, 2-3, 1-3 ve 0-3'leri bu şekilde yaptım. Durdurup bakabilirsiniz. Hatta ben sizler için kameramı kapatayım. Rahat bir şekilde durdurup buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüzü düşünüyorum.
Şimdi gelelim benim mentaliteme. Benim mentalitem biliyorsunuz ki sarı renk, yani Skins Monkey. Skins Monkey de global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 euro varan bir bonus elde edebilir. Bununla da birlikte kalmadan genel LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yani 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Bu bir kumar sitesi değil arkadaşlar. Bazılarınız anlamıyor ama takas sitesi. Eşya almak isterseniz, eşya takaslamak isterseniz burayı kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim videoyu skipleyen arkadaşların kısmına. Kimleri nereye koyuyorum? Arkadaşlar benim için Legacy 3-0, B8 3-0. Bu iki takımdan çok büyük beklentilerim var. Bu iki takımın da Stage 2'ye çok rahat bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Ve bu iki takımı koymamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi ise 2-0 maçında birbirlerine denk gelmiyorlar. O yüzden benim gözümde daha da fazla şansımız var. Çünkü 2-0 maçında denk gelme ihtimalleri olan takımlar Gamer Legion, Fnatic gibi duruyor. Ben FaZe'in ilk maçtan salak saçma bir mağlubiyet alacağını inanıyorum. Özellikle de Lynn Vision'a karşı olduğu için. O yüzden bakalım. Lynn Vision'a karşı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Evet. Ben de hatta Lynn Vision kazanacağını inandım. Emilia kardeşim bir şov yapar. Sonra çıkacak takımların arasından Best of 1 performansını beğendiğim için Fnatic. Kesinlikle ve kesinlikle FaZe Clan. Yani bok atıyoruz falan filan da FaZe Clan zaten buraların takımı değil. Ben sadece 3-0 performanslarından Best of 1 performanslarını sevmediğim için koymuyorum. Gamer Legion, kesinlikle ve kesinlikle Parivision, kesinlikle ve kesinlikle FlyQuest. Şimdi son kısmı benim için bayağı soru işaretli. Fakat bu sefer kimsenin beklemediği bir şey yapacağım. NIP mi Lynn Vision mı diye çok düşündüm. Bu sefer Lynn Vision'ı koyuyorum. Tamam mı? Lynn Vision beni batırdın. Fnatic beni daha önceden batırdın. FaZe beni daha önceden batırdın. FlyQuest, Legacy, bu takımların hepsi beni teker teker batırdı, tamam mı? Bu sefer inatlarımın hepsini bırakıyorum. Nefretimin hepsini bir kenara bırakıyorum. Ve bu sefer tüm dürüstlüğümle iyi takıma iyi, kötü takıma kötü diyorum arkadaşlar. Sonra 0-3'lerimizde Huns ve Red Canids koyuyorum. Şimdi bu şekilde de kaydediyorum. Peki neleri düzeltebilirsiniz? Gelelim bunu konuşalım. Benim pick'emlerimi beğendiniz ama bir iki yeri düzeltsem iyi olur dediğiniz noktalar var. Net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki Parivision, FlyQuest veyahut Lynn Vision dışındaki herhangi bir takım yerine NIP çok rahat bir şekilde gelebilir. İnanın bana en az 15 dakika boyunca Lynn Vision mı NIP mi diye düşündüm. Fakat NIP'in verdiği performans birazcık daha ilginç. Her ne kadar Lynn Vision'ın ilk maçı FaZe'e karşı olsa bile FaZe'e karşı olduğu için öte yandan buraya koymak istiyorum. Öyle anlatayım sizlere. Sonra 0-3'ler içerisindeki olay şu: ben Rare Atom'u koymam. Bence Huns'tan daha iyi bir takım. Huns'la karşı karşıya gelme ihtimalleri olursa da yeneceklerini düşünüyorum. Enerji gene tecrübeli bir kadroya sahip. Enerjinin aslında majörde 0-3 yapma potansiyeli iyidir. Çok da görürüz ama dokunmayacağım. O yüzden 0-3'e Huns veya Red Canids koymak istemiyorsanız net bir şekilde söylüyorum. Ben şahsen şuradaki Fluxo veya Imperial'ı koyarım. Yani Brezilya takımların 0-3 çekmesi de bayağı meşhur olduğunu biliriz. O yüzden çok da fazla üstüne düşünmeye gerek yok. Ama ana mantıkta benim pick'emlerim tam tamına bu şekilde.
3-0'larda yapabileceğiniz tek şey, yapabilmeyi düşündüğünüz şeylerden bir tanesi risk alıp FaZe atmak olabilir. Best of 1 performanslarına güvenip Fnatic atmak olabilir. Fnatic'in de zaten denk geldiği takım yüksek ihtimalle Legacy olacak. En azından belki bu şekilde bir tanesini bilebilirsiniz. Ben birazcık daha risk almayı seviyorum bu tarz noktalarda. Gamer Legion'ın Best of 1 performansına bayılmıyorum. O yüzden en az bir map kaybedeceklerdir. Hatta Ash kendi koçlarının videosunda bile söyledi adam aynı şeyi. Gene Jamie'nin oynattığı oyun bazen Best of 1 için yetersiz oluyor. O yüzden gene Parivision'ı aşağıda tutuyorum. Ama risk almak isteyen arkadaşlar varsa B8'i aşağı indirip kesinlikle ve kesinlikle 3-1-3-2 kesinlikle qualify olacak bir takım da 3-1-3-2 indirip 3-1-3-2'deki herhangi bir takım 3-0'a çıkartabilir. O kendi riskleri diyelim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Upuzun bir video oldu farkındayım fakat biz bu kanalda pick'emleri böyle yapıyoruz. Yaptığım içerik hoşunuza gittiyse kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir, hype puanlarıyla destek verebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Bay bay.